Evet.
25 Mart.
Yanında.
Evet, sen de bak.
Hı?
Sen de bak.
Kameraya bak.
Bir saniye, tekrar alacağım. Bir daha bakabilirsiniz. Benim tam buraya gelmem lazım.
Değerli konuklar, böyle güzel, anlamlı ve heyecan dolu bir günde sizleri bir araya getiren Nurcan ve Yusuf çiftinin nikah törenine hoş geldiniz, onur verdiniz. Evet gelin hanım, adınız soyadınız?
Nurcan Güler.
Damat Bey, sizin adınız soyadınız?
Yusuf Koçak.
Efendim, çiftimiz belediyemize evlenmek üzere yazılı beyanda bulundular. Evrakları üzerinde yaptığımız incelemede kanunen evlenmelerinde bir engel olmadığı anlaşıldı. Sayın Yusuf Koçak'a hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Yusuf Koçak, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi isteğiniz ile bir ömür boyu Sayın Nurcan Güler'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitlerim Sayın Rümeysa Hanım, Sayın Zehra Hanım ve Sayın Feyruz Bey. Çiftimizin evlilik beyanlarını duydunuz. Sizler de kendilerine şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Medeni Kanun'un ve Bornova Belediye Başkanımız Sayın Ömer Eşkin'in bana verdiği yetkiyle ben de sizleri eş ilan ediyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, imzalarınızı tamamlayın lütfen.
Evet, damat bey bakıyoruz. Oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Hayırlı olsun. Evet, bakalım lütfen. Teşekkürler. Evet, buradayız. Teşekkür ederiz.
Hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Yusuf Koçak, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi isteğiniz ile bir ömür boyu Sayın Nurcan Güler'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitlerim Sayın Rümeysa Hanım, Sayın Zehra Hanım ve Sayın
Evet efendim, akşamlar güzel gece. Gecemizin ilk dansını bu gecenin mutlu çifti gerçekleştiriyor. Şöyle güzel bir alkışlar gelsin efendim onlara.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım.
Evet efendim, Ayşe Hanım güzel gece.
Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Bir rüzgardı esen, ayrılıklarla bizi kahreden, gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen, çok özledim seni ben.
Çık soluya soluya, duman çöktü dağlar, şaşırırım yolları, dola boynuma kız o ben onları. Duman çöktü dağlar, şaşırırım yolları, dola boynuma yar o ben onları. Uyanman yaraman, Çamoğlu Mesudiye, Alucra Mesudiye. Uyanman yaraman, yandım ya diye, öldüm ya diye diye. Uyanman yaraman, su şehri pazarın, su şehri pazarında. Uyanman yaraman, sana aldım hediye, yara aldım hediye. Duman çöktü dağlar, şaşırırım yolları, dola boynuma yar o Kolları, duman çöktü dağlar, şaşırırım yolları, dolah boynum yar o kolları. Atımı eğerledim yana haber eyledim, yaylalı yollarında gelir diye bekledim. Al mendili eline, geç horonun başına, sallansın omuzları bir horonun başına. Ana beni evlendir, geldim 20 yaşına. Baba beni evlendir, geldim 20 yaşına. Bugün hava bulanık, benim başım dolanık. Şu gavurun kızına yanık yüreğim yanık. Şu zalimin kızına yanık yüreğim yanık. Bugün hava bulanık, benim başım dolanık. Şu zalimin kızına yanık yüreğim yanık. Şu gavurun kızına yanık yüreğim yanık.
Sonsuza kaybetmek varsa ne çıkar? Aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş, sen yaşamalısın. Ayrılık beter ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın.
Evet efendim, fasıl olduktan sonra kaldığımız
Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere, artık yanımda seni benden çok seven. Dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Bir rüzgar eser, ayrılıklarla bizi Kahreden, gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen çok
İşte bu.
Evet, teşekkürler diyoruz kendilerine.
Şu zalimin kızına yanıp yüreğim yanıp, bugün hava bulanık, benim başım dolanık. Şu zalimin kızına yanıp yüreğim yanıp, şu yavrum kızına yanıp yüreğim yanıp. Ya karşıdan geliyor işve ile naz ile, ya karşıdan geliyor işve ile naz ile. Çalsınlar oynayan davul ile saz ile, vursunlar oynayan kemençeyle saz ile. Dokunmayın buraya taze vişne kine, çalın da oynayan alucara dikine.
Evet, teşekkürler diyoruz.
Ellikte dellikte, su gelir mezellikte. Güzel benzi sararmış, besbelli güzellikte. O yerlikte dellikte, su gelir mezellikte. Güzel benzi sararmış, besbelli güzellikte.
Ah ah ah, gitme yar yazık sana, gitme yar yazık sana.
Davulcu gel alalım davulcu.
Yazık sana, bak koydum azık sana.
Vur davulcu.
Ah ah ah, sen ölme ben öleyim, sen ölme ben öleyim. Küçüksün yazık sana, küçüksün yazık sana. O yerlikten erlikten, su getirmez erlikten. Güzel benzin sararmış.
Evet, teşekkürler ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gece
Geldi şenlik zamanı tez edelim harmanı, çatal tepe üstünde oynamanın zamanı. Geldi şenlik zamanı tez edelim harmanı, çatal tepe üstünde oynamanın zamanı. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın. Çayı koyarım tüpe, kızlar takıyor küpe, o yar bana pişirmiş cevizli fırın kede. Çayı koyarım tüpe, kızlar takıyor küpe, o yar bana pişirmiş cevizli fırın kede. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın. Çıktım horan düzüne, baktım yarın yüzüne, bayıldım ölüyorum o zalimin kızına. Çıktım horan düzüne, baktım yarın yüzüne, bayıldım ölüyorum o zalimin kızına. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın. Çal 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 oynasın çayın suyu kaynasın, çal zurnacı zurnayı horancılar oynasın.
Yaylanın yokuş yolu solu güzelim solu, size türkü söylesin bu Yakup Şabanoğlu. Yaylanın yokuş yolu solu güzelim solu, size türkü söylesin bu Yakup Şabanoğlu. Çal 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 oynasın.
Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Bir rüzgar eser, ayrılıklarla bizi kahreden, gözlerimde tütendi aşkın sen.
Asarsın asmaları giyersin basmal. Asarsın asmaları giyersin basmal. Yine horana geçmiş Karahisar yosmaları. Yine horana geçmiş Karahisar yosmaları. Kestirdim parmağımı kanı durmuyor. Kestirdim parmağımı kanı durmuyor. Kanı öper severdim seni hanı o günler. Öper severdim seni hanı o günler hanı. Ha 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 oh oh. Allah bir düğün olsa yarim düğüne gelse. Allah bir düğün olsa yarim düğüne. Düğünü neyi sana arasa beni bulsa. Düğünü neyi sana arasa beni bulsa. Horan oynamayın lan horan yeri düz olmaz. Horan oynamayın lan horan yeri düz olmaz. Kadife giymeyinen koca karı kız olmaz. Kadife giymeyinen koca karı kız olmaz.